Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hayırseverler, bugün yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi bir. Dünyanın en yoksul üç ülkesinden biri olan Afrika Çad'da Sahra çöllerinde Tebessüm Derneği olarak su kuyusu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün de merhuma Fatma Ekin, merhum Salih Ekin su kuyusu açılışını gerçekleştireceğiz. Kıymetli hayırseverlerimiz, malumunuz dünyada hala bir nokta bir milyar insan su sıkıntısı çekiyor. Maalesef bunların yedi milyonu her sene hayatını kaybediyor. Kıymetli hayırseverlerimiz, köyde yaşayan kardeşlerimiz, özellikle kadınlar ve çocuklar her gün saatlerce ve kilometrelerce yol giderek vadi suları, açık su kuyularından su ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlar. Maalesef bu bakteri sular yüzünden birçok kardeşimiz çocuklarını ve yaşlarını toprağa vermek zorunda kaldı. Çad ülkesinin üçte ikisi bu istatistikler içerisinde. Burası başkent Encemine'den beş yüz altmış beş kilometre uzaklıkta Kanem bölgesinin Mao şehrinin Bolor köyü. Bolor köyünde tam iki yüz elli kardeşimiz yaşamakta. Kıymetli hayırseverlerimiz, Çad ülkesinde az da olsa hayvancılıkla uğraştıkları için su kuyumuzu hem insanların kullanımına uygun bir şekilde hem de hayvanların istifade edebileceği bir şekilde yaptırdık. Kıymetli hayırseverlerimiz, köyde yaşayan kardeşlerimizin yaşama şartları şöyle bir bakarsanız çalı çırpıdan yapılmış tek gözlü odacıklarda hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlar. Kıymetli hayırseverlerimiz, sizler burada sadece bir su kuyusu açmadınız. Sizlerin vesilesiyle buradaki kardeşlerimize ömürlerine ömür, hastalıklarına şifa, dertlerine deva oldunuz. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim her iki cihan saadeti sizlere de nasip eylesin. Ben sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Böyle bir nimetin gelmesini bekleyen köylü kardeşlerimizi daha fazla bekletmeden sizlerin vesilesiyle su kuyusunun açılışını besmele ile gerçekleştirelim. Tebessüm Derneği saygı ve sevgilerimle. Bismillahirrahmanirrahim.